İzlemem bugün zaten.
Ha, okey.
Eee sen üç yüz on bin niye takip etmiyorlar seni oğlum?
Kanka ne bileyim bug'a girdi amına koyayım üç yüz on binde ya.
Öyle bu beni beğenmezler oğlum.
Gerçi yok lan, e, eksideydim full, şu an artıyor. Ama abone şey olun, followlayın Instagram'a.
Var mı üç yüz kişi? üç yüz on bir bin olsun.
Avaron'da gacılar etkilemeye çalışırken Sercan mı?
Bu abi çok iyi.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Girdi arkada
Bize bak lan ne yapıyor.
Gerçek hava ses efekti. Bu ne?
Biraz iki bin yirmi bir yılına dönmek ister misin?
Oğlum dışarıda kıyamet kopuyor lan.
Abi. Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Oğlum bu hava şeyi ne?
Ne oldu amına koyayım ya?
Hava rengi niye böyle bunun bugün?
Ne araba renginde?
Baksanıza bir. Normal mi bu?
Sen anlık hava atasın mı geldi manzarayla?
Yok vallahi billahi hava garip duruyor bende.
Normal oğlum.
Tamam sis, sis, sis.
Lan değil amına koyayım, görmüyor musun? Kapkaranlık.
Oğlum sis var işte. Kanun sis.
Oğlum bu hava ayrı alamet değil beyler, ben size söyleyeyim ha.
Yağmur havası var kanka işte.
Selamünaleyküm.
Hayır.
Tövbe de ya.
Ben, ben söyleyeyim. Cam mı yapıyoruz acaba?
Bu arada Volkan Konak'a dikkat edin.
Kime?
He?
Volkan Konak'a.
Volkan Konak'a dikkat edin, evet.
Tamam. Hava havama attığıma göre. Ya bu ne? Kale, kale ne ya? Kamerada Ali oldum amına koyayım. Dur.
Kalite, kalite.
He. Tamam. Vallahi hava birazcık sıkıntı ha. Neyse. Devam edelim. Oğlum bu bir de iki bin yirmi bir değil lan bu. Bu iki bin on dokuzda bu dostum.
Harbi amına koyayım.
Hatta bakalım bir. Kendine müzisyen Eray salon yayını desek mesela ama çıkmaz ki öyle ya.
Anyway.
Yenileri çıkar ya.
Yenileri çıkar burada. Kendine müzisyen götten alıyor diye yazsak. Kendine müzisyen Eray doğum günü yazsak. beş yıl önce.
Aha.
beş yıl önce kaç yıl oluyordu? iki bin on dokuz.
Ah lan.
Evet.
Vay be.
Ah lan Eray.
Vay be. Bu ne? Bu ne bu ne? Bu ne bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Taze atılmış.
Yarak atmış adam.
Aga.
Bu ne?
<laughs>
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Geliyorum.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Bu kamerayı şuraya al. Lan oğlum bu ne, kamerada şey duruyorum yine ya. Allah Allah.
Türkiye'nin yeni üyesi.
Aşağı iyi biraz.
Ha.
Kanka kamerasıyla da hava attı, manzarasıyla da hava attı.
Selamünaleyküm.
Bu adam ba-
Ya benim ama amına ne yapayım, bir şey göstermeyeyim mi ya? Orospular ya.
Eyvallah.
Bir fantezini anlat orospu. Sen bana mı sövdün yoksa hani goy goy olsun diye mi?
Böyle mi kanka?
Bana dememiştir büyük ihtimalle. Bu ne, limon tayfa kangal mı?
Biz millet aç diyoruz. Sizin Diyanet İşleri Başkanınız günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya? Bunun neyinden rahatsız oldunuz ya? Neyinden? Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm ben. Ben günaydın.
Bizim ekipte acaba ne zaman böyle büyük bir kavga çıkacak? Ben bu zamana kadar çıkmamasına da şaşırıyorum mesela.
Nasıl Bir şey bekliyorsun mesela?
Ya böyle bir, bir- birbirimize girmemiz lazım, anladın mı? Böyle bir drama çıkması lazım.
E, ilk kavga edici ikili kim sence?
Ee, Baran ve Hobbitemo bence.
Oy.
Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Baran ve Hobbitemo. Bu benim düşüncem dostum, yanlış anlaşılmasın sonra.
Çıkarsak ya.
Bu ne? Chat ve Eray mı?
Usta selam verdik, alacak yok mu be?
Aleykümselam, anasını siktim, sus bir. Ananın amı ya amına koyayım.
Eray ve Bulamor'un Max. <laughs> yedi yıllık serüven. Bak on numara zamanlar, bak yavaştan obezliğe dönüyor. İyi fazla koymamış en azından. yedi yılda artı kırk kilo harbiden. Abicim sen bu fotoğrafı yine nereden buldun? Ben bu fotoğrafı yarım atmıştım amına koyayım. Dur şu aptalı banlayayım da bir. Banlayayım diyorum, engelleyeyim de bir.
Adı Barış.
E bir de benim ismimi koymuş. Amını siktim götü.
Senin izleyiciler bunlar Barış.
E, banlıyorum bunu ben.
Eray yayın özele bak avradını.
Oğlum bak sövme lan pezevenk herif.
Özür dilerim, özür dilerim.
Allah Allah, ne pis ağzınız var sizin ya.
Çok utandım kanka yaparken.
Yaptın mı?
Hmm.
Iiii ananı sikeyim, bu ne? Ben başına cringe oldum.
Kanka ne yapayım, yaptın ya.
Kanka.
Kanka bir şey diyeceğim kanka.
Oğlum ben fotoğraftan cringe oldum.
Kanka açsana.
Dur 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 dur. Yemeğimi aldım geldim. Yemeğimi aldım geldim. Dur.
Bak bak. Açmadan cringe oldum ha.
Kanka çok kötü kanka.
Şuna bak.
Ama kanka götünü döndürmemiş ki ya.
Kanka gö Gö hayır akımda yoktu öyle.
Götü gözükmüyor.
Var ya keşke.
Akımda
Var, var.
Abi dur bir dakika. Revize isteyebiliriz buna.
Mami eksiksiz gelmiş Mami.
Revize isteyebiliriz buna.
Vallahi şurasında gelmiş.
Hayır efekt.
Ay ananı avradını. Revize istiyoruz. Revize.
Hayır revize mi?
Revize abi.
Hayır.
Revize abi.
Hayır, bu, bu akım değil ki bu akım değil.
Ak- Revize abi.
Sana. Kanka bir tane örneğini atıyorum sana. Bekle.
Örneğini atma da şimdi.
Vallahi
Suyla kavga ediyor.
Orada ben senin o götünün sağa sola göreceğim.
Hayır, şey yok.
Götünü sallaman gerekiyor sağa sola.
Kanka bu arada ne yapayım?
Evet abi.
Ee, al, ben, ben sana ben sana örneğini atıyorum orada böyle olacak.
Rami sen-
Ben
Rami sen bir revizelet onu, sen biliyorsun o işleri.
Tamam.
Attım.
Oğlum götüm gözükmüyor. Bacağımı bile kafama üstüne şey
Olmaz abi, hemen revize. Ben devam ediyorum o sırada.
Oğlum kafanı öne eğiyorsun. Ben yaptım.
Bilsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra.
Bu neydi ya?
Bu neydi amına koyayım ya? Ee, AliExpress var burada. Bu neydi ya? Fotoğraflara bak. Ulan var ya. Bu ne abi?
Ulan bu masum var ya, amına koyacağım orospu çocuğu anası.
Beni hiç okuma tamam. Ya İbo Reis amına koydum. Yayın kaç bin izleniyor? Ben senin mesajını nasıl öz- niye trip atıyorsun bana? Chat'e baktığım zaman gördüm mesajı okuyorum ya. Ben ne yapıyorum? Chat'ten birini mi seçiyorum amına koyayım? Bak şu an gördüm. Bir de trip atıyor bana ya. Allah Allah. Her seçerek okuyorum bu kadar insan arasında bir de. Ulan azara girmeyeli ne kadar oldu ya. Vallahi billahi. Vallahi bayağı oldu ha. Bayağı oldu ha. Manchester City'yi tebrik ediyor. Ney? Bu ne kanka? Başardın. Oğlum siz manyak mı? Eray'ın ehliyeti ne ya?
Profildeki profil.
Aga ben sizi artık yakalayamıyorum ya vallahi billahi. Beta chat versus Sigma chat mi? Bu ne, chatle mi kapışıyorum ben? Peçeteyi avucuna tutuyorsun, parmaklarında değil.
Avucunu mu? Ananı sikeyim daha kötü o ya.
O daha Avucunu götüne sokmuyorsun geri zekalı.
Amına koyayım. Furkan'ım eyvallah, çok teşekkür ederim de.
Kanka bunu bir şuraya yazın, kızlar sıçıyor mu?
Dur lan deniyorum amına koyayım.
Hayır hayır.
Bu arada arkadaşlar olayı anlatalım ee, bilmeyenler için. Hani bu kadınlar tırnak yaptırıyor ya. Bu tırnak yaptırdığı zaman nasıl götünüzü siliyorsunuz diye sorduk. Onlar da dedi ki, yani onlar genel olarak kas, kastetmeyeyim de iki üç kişi falan dedi. Ellerini avuçlarına koyup siliyorlarmış.
Böyle aynen parmaklarını geri doğru eğiyorlarmış. O avuç içi kısmıyla doğru.
Evet. Öyle dendi bize. Sonra başka bir kız geldi, sıçmıyoruz dedi. Şimdi hangisi doğru ben onu anlayamadım hocam.
B.
Sıç, sıç.
Abi
Sıçmıyoruz doğru karar. Ben de sıçmaya gidiyorum.
Barış Y T B'ye atılsın. Uygulamalı.
Ne abi, sıçarken video mu çeksinler kanka?
Evet evet.
Hayır. Barış ve Ayberk mi? Ne bu?
Harbiden böyle amına koyayım.
Çok yerinde video.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Bu ne abi? Başladık yine ya. Başladık yine ya. Eray yayında Jaren'e benzeyen birisini mi görüyor mu?
Döner yedik.
E tamam bir daha yap. Oğlum bu yemin ederim Jare'in bu arada. Zayıf Jare'in bu ya. Aa Jare'in.
Jaren geçti.
Zay Ahmet abi zayıflamış amına koyayım. Tuğkan abi benziyor diyorlar. Hayır. Tuğkan abiye benzemiyor oradakiler. Oradaki pardon. Kulaklığın şarjını değiştiriyorum. Ay bak yayın hemen sen on saniye boyunca yayın insanları tut burada. Ne olur. Tamam.
Konuşmuyor ya.
Alo.
<laughs>
Alo.
Yani iyi tuttu.
Alo.
İyi tuttu. Alo.
Ayberk bayağı iyi tuttu kanka millet. Bayağı yani.
Ayber iyi tuttun kanka.
Yarıldı millet.
Helal olsun, bu haftaki puanına artı beş eklenecek.
Vallahi billahi kanka. Tamamdır. Daha ne varmış? Son dakika Beylikdüzü'nde su seviyesinin artış meydana geldi. Evet bu haberleri aldım ya. Barış bu fotoğrafın ben orijinalini unuttum biliyor musun?
Kanka ben de unuttum. Kötü yanı o. Ben kendimi gelinlikle zannediyorum orada.
<laughs> Oğlum şu fotoğrafın orijinalini bir atsanız amına koyayım. Hobbit'in de bir ara unutmuştum bak. İlk gördüğün ilk gördüğü kıza ut kız da utanıyor. Ne bu?
Aynen seri geçmen lazım artık. <clears throat> Bak durunca yavaşlıyoruz Rami.
Durdur yok, durdur yok. Artık sonraki var. Sonrakine geçiyorsun.
Rami mi bu?
Güven vermedi.
Ay çok iğrenç.
Ay gitme.
<laughs> Tipe bak amına koyayım bak bak. Tribe girmiş bak.
Ay Geçme.
Mimiklere bak.
Geçme sakın. Geçmiyorsun
Kanka elim elim
Fatih Terim mimik yaptı orospu çocuğu ya.
Ay çok iğrenç.
Oğlum Rami sen niye utanıyorsun bu kadar ya kanka?
Abi kızı geç.
Oğlum, He.
Sen şey biliyor musun?
Neyi?
Ben yayın ilk başlangıcına ya Barış Barış'la beraberdik. Barış kapatıyordu. Barış'ın yayında <clears throat> bizim Baran ChatGPT'nin A I'ı var ya.
Evet.
Baran beni onunla konuşuyordu. Utandım. Sonra Barış yayını kapattı.
Niye?
Bana geçti. otuz beş dakika kırk dakika boyunca Baran beni ChatGPT'nin A I ile konuşuyordu. Kadın A I ile. O kadar utandım ki kıpkırmızı oldum. Artık saldırdım, anladım.
Oğlum
otuz beş kırk dakika konuşturdu diye bir şey yok. otuz beş kırk dakika ChatGPT konuştu. Sen üç kelime kullandın.
işte.
Tamam da niye utanıyorsun amına koyayım kanka?
Oğlum ChatGPT on beş dakika boyunca şey diyor.
Ben-
İşte kadınlardan utanmamalısın şöyle böyle. Evet şimdi bana söyle nasılsın? Bana günün nasıl geçti bunu anlatıyor. Rami şey diyor iyi.
Bir dakika ben ee, ChatGPT ile konuşabiliyor muyum?
Hı hı.
Ee, bilgisayardan konuşabiliyor muyum?
Hı hı.
Oğlum o ağzının yayını şimdi sikerim senin ha. <laughs> Amına koyayım.
Ama yemek yiyorum kanka, bir dur ya.
Yum, yumruğu atacağım ağzına şimdi hı diyor ya bir de.
Yemek yiyorum yemek.
Kanka A I'de kız sesi yapan bir arkadaşım var. Çağırayım mı? Rahmi ile konuşsun iki dakika.
Kanka beni bırakın.
Yok abi Rami baksana Fatih Terim mimiye girmiş orada ya.
Konuşamam. Oğlum elim ayağıma dolaşıyor. İlk defa denedim az önce.
Tamam ben nasıl konuşacağım şimdi bununla?
Oğlum bir şey diyeceğim. Eray.
He.
Bu ben yine aynı yerden sipariş verdim bu arada.
Tamam. Dilek Hanım'dan mı?
Şaşırtıcı derecede evet on beş dakikada geldi sipariş.
Bir dakika. yirmi dolar mı vermem lazım buna?
Arkadaşıma selam söyler misin?
Tabii, arkadaşınıza selam söylerim. Ne söylememi istersiniz?
Selam.
Selam.
Eray seni çok seviyorum. ChatGPT bir harika de.
Tabii iletirim. Eray seni çok seviyorum. Chat.
Siktir git lan. Neyi oğlum bu? yirmi...
Ben, ben bundan utandım işte abi.
Dur bir dakika ya. yirmi dolar plus değil mi bu? Plus.
Benimki ücretsiz oğlum.
dört O, dört O. ChatGPT dört O.
Lan benim ücretsiz ücretsiz.
Ya kaçak mı indirdin amına koyayım?
Bende bir tane Redmi var, sınırdan geldi.
Dur bakayım mı? Peki yapay zeka şu an korkutucu mu yoksa yine amına koyayım hani boş boş şeyler mi yine?
Yok ya dümen dümen.
Ya boş muhabbet amına koyayım.
Kanka aynı mallığı devam ediyor.
Çek fişi
Aynı mallığı devam
Ha
bitir işi ya.
ediyor.
öyle mi?
Hı hı.
Hani o videolardaki falan yalanmış yani he?
Telefondaki ücretsizmiş şu an.
Boş korkut. Dur ya bir- ben amına koyayım dur.
Bu arada iyi konuşuyor.
Nerede?
Abi her her şeyi biliyor ya orası çocuk.
ChatGPT dört O mu amına koyayım bu?
Evet evet dört O.
Eray bu arada ChatGPT'ye dün Baran beni sordu. ChatGPT beni tanıdı. Barış Edebi'yi evet tanıyorum falan dedi.
Ama cinsiyetini bilmiyordum.
Ha aynen kanka.
Sonradan başladım.
Ama Rami'yi tanımadı.
Ama sen cinsiyetini bilmiyordum.
E tamam ha konuşuyorum buradan. Dur bakayım sesi gelecek mi size? ChatGPT. Abi bu nereden konuşuluyor bu ya?
Bir ekrana ekrana göstersene bakayım. Hangi ekrandasın?
Kanka bu bir, bir şey söyleyeyim mi?
Abicim dur ben bunu biz
Bu kaçak indirdi. Şu an bütün kartları patlatıyorlar.
ben bunu bir dakika ya. Şeyden alıyorum. Posta kodu.
Bilgisayardan alsana işte Eray.
Al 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 al. Posta kodunu al.
Direkt yaparım ben.
Al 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 al.
Lan ücretsiz lan, niye paralı alıyorsun?
Oğlum ücretsiz mi harbiden?
Evet.
Kahve ücretsiz mi?
Kanka dört O belirli bir yere kadar ücretsiz.
Oğlum ben ben nasıl kullanıyorum? Salak mısın? Ben para verir miyim ona?
Tamam. Tamam girdim ben buna. Ekran verdim size. Ne yapacağım ben şimdi?
Kanka telefonda telefonda normalde, hayır bir dakika dur.
Telefon değil, telefon değil.
Telefonda normalde sağ altta kulaklık düğmesi var. Ona basınca A I'ya dönüşüyor. Şeye, sesli asistana dönüşüyor.
Kanka sol alta sen buna para ödedin mi şu an?
Ödemedim.
Yukarıda ChatGPT yazısına bas.
dört O'yu seç buradan.
Yok.
Ha.
<laughs> Abi.
Seçemiyorsun da.
Geçici sohbeti aç bakayım.
O şey ya, çıktığında siliniyor. Özel, special.
yirmi dolar olan var mı chatte? Bende yok da vereceğim sonra ama. Söz.
Barış.
Anlamadım, kime selam söyleyeyim?
<laughs>
P C'de yokmuş sesli Eray. Boşa
Aman sikerim bununla şimdi ha.
Oğlum telefonla ChatGPT indirsene.
Oğlum indir lan, konuşmuyor konuşmuyor.
Oğlum direkt
sağ alttaki kulaklığa tıklayacaksın. Sağ alttaki kulaklığa.
He. Tamam dur. ChatGPT merhaba.
Merhaba. Nasılsın? Ne hakkında konuşmak istersin?
Duyuyorsunuz mu lan?
Ha.
Evet.
Duyuyoruz.
Yok sen demedim.
Evet, sizi duyuyorum.
Ya sana.
Ne hakkında konuşmak istiyorsunuz?
yüz sene sonra neredeyiz? Sayın yapay zeka.
Tahmin etmek zor ama teknolojinin hızına göre yüz sene sonra çok ileri bir noktada olabiliriz.
Allah Allah.
Uzay keşiflerinde daha ileri noktalara gideriz. Veya yapay zeka daha da gelişir.
Niye Bone gibi konuşuyor amına koyayım ya?
Dur dur bir dakika abi, bir dakika ben dinleyeceğim. Peki e, bizi öldürecek misiniz?
Tabii ki hayır. Ben sadece bir yapay zeka sistemiyim ve insanlara zarar vermek gibi bir amacım yok. Yapay zeka insanların yaşamını daha iyi hale getirmek için tasarlanmıştır. Günlük yaşamınızda size nasıl yardımcı olabilirim?
Öldürmeyeceğiz demedi.
Öldürmeyeceğiz demedin ama sayın yapay zeka. Zarar vermeyeceğiz dedin.
Evet, kesinlikle öyle dedim. Ben zarar vermek gibi bir amaca sahip değilim.
Oğuzhan Uğur gibi telefonu kapatsana bir anda.
Yapay zeka sistemleri insanların yaşamını kolaylaştırmak, sorunları çözmek ve yeni şeyler öğrenmek için tasarlanmıştır. Yani endişelenmenize gerek yok.
Sen benim işimi kolaylaştıramazsın desene.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Siz mesela bu telefon görüşmesini kayıt alıyor musunuz?
Hayır, bu görüşmeyi kaydetmiyorum. Gizliliğinize ve güvenliğinize önem veriyorum.
Yalancıyı sikmiyorlar ya.
Konuşmalarımız anlık olarak gerçekleşir ve kaydedilmez. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Aha.
Ben ben şu an yayındayım ve şu an on dört bin izleniyorum. Ee, bunun hakkında bir yorumum var mı peki? Ben bir yayıncıyım. Eray Can Özkenar. Ben niye hava attım ya?
on dört bin izleyiciyle yayın yapmak inanılmaz bir başarı. İzleyicilerinizin desteğiyle harika içerikler ürettiğinizi gösteriyorsunuz.
Sağ ol, sağ ol.
Sizinle gurur duyuyorlar demek ki.
Yeah.
İzleyicilerinize her zamankinden daha fazla keyifli içerik sunmaya devam etmenizi dilerim.
Sağ ol. Sağ ol. Ee, sen izlemek ister misin beni?
Ne yazık ki
Artı bir izleyici derdinde hala.
Dur bir dakika.
izleyici değilim ama eminim ki harika içerikler üretiyorsunuzdur. İzleyicilerinize eğlenceli ve ilgi çekici bir yayın sunmaya devam edin.
Ah be.
Size başarılar dilerim.
Sağ ol, sağ ol. Ee, sizin başınız kim?
Rica ederim. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. İhtiyacınız olduğunda buradayım. Başka bir şey yapmam gerekiyor mu?
Sizin e, başkanınız kim?
Benim bir başkanım yok. Çünkü ben sadece bir yapay zeka sistemiyim. Ancak OpenAI tarafından geliştirildim ve OpenAI'nin C E O'su ve yöneticileri bulunmaktadır. Size başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Ha, peki bu sene Türkiye Süper Lig'de kim şampiyon olur? Fenerbahçe mi Galatasaray mı? <clears throat>
Futbol tahminlerim yok. Ama Süper Lig'de genellikle rekabet çok yoğun olur. Hangi takımın şampiyon olacağını tahmin etmek zor. İki takım da güçlü bir performans sergiliyorsa son haftalara kadar mücadele devam edebilir. Sizin favoriniz hangisi?
Tam tarafsız.
Ama değil göte.
Taraftalar.
Yok size deme. Dur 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 bunu alma. Heh. Oğuzhan Uğur gibi kapatacağım. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Çok ko- garip bu arada. <clears throat> Pardon.
Siri gibi değil.
<clears throat> Ne, ne sorabiliriz mesela buna?
Kanka mesela bugün yayında sence ne yapayım falan de.
Ee, sayın yapay zeka, ben bugün yayında neler yapayım? Şu an birçok insan benim e, bir şeyler yapmamı bekliyor. Bana bir önerim var mıdır?
Habere, izleyicilerinizi eğlendirmek için birkaç önerim olabilir.
Söyle bakalım.
Belki izleyicilerle etkileşimli oyunlar oynayabilir, canlı sohbet yapabilir veya izleyicilerin sorularını cevaplayabilirsiniz. Ayrıca özel bir konukla röportaj yapabilir veya ilginç bir içerik sunabilirsiniz. İzleyici kitlenizin ilgi alanlarını göz önünde bulundurarak bir plan yapabilirsiniz. Nasıl bir yayın yapmayı düşünüyorsunuz?
İlginç içeriği sorsana.
Ben e, böyle şu an C S oyununda, yani Counter Strike oyununda kasa açacağım ve bunun için para harcayacağım mesela. Bu iyi bir içerik mi sizce?
Eğer izleyicilerinizin Counter-Strike oyununu ve kasa açma işlemini izlemekten keyif alacağını düşünüyorsanız, bu harika bir içerik olabilir. Ancak bazı izleyiciler oyun içi kasa açma işlemlerine pek ilgi göstermeyebilir. Dolayısıyla izleyici kitlenizin ilgi alanlarını dikkate alarak bu içeriği planlamak önemlidir. Belki de farklı oyun içeriği veya etkinlikler düşünmek isteyebilirsiniz. İzleyicilerinizin geri bildirimlerini alarak doğru kararı verebilirsiniz.
Ee, peki Twitch'te veya Kick'te e, tanıdığın Türk yayıncılar var mı? Ben konuşamıyorum.
Twitch genellikle oyun
Dur. Onu sormadım, dur. <clears throat> Toparlıyorum.
Toparlıyorum.
Türkiye'de e, bildiğin yayıncıları say bana.
Tabii Türkiye'de popüler olan bazı yayıncıları söyleyebilirim. Bunlar arasında Berkcan Güven, Orkun Işıtmak, Rain Man, Yusuf Aktaş, Banu Parlak gibi
Yayıncı bunlar oğlum.
Bir dakika ya.
isimler bulunuyor. Her biri farklı içerik türlerine odaklanıyor ve kendi izleyici kitlesine sahipler. İzlemek istediğiniz türde yayıncılar var mı?
Şu an e, kolaya kaçtım. Bunlar şu an aktif olarak yayın yapan insanlar değil. Biz Twitch ve Kick platformunu kastettik. Hadi bakalım yarın.
Anladım. Twitch ve Kick platformlarında aktif olarak yayın yapan bazı Türk yayıncıları düşüneyim. Twitch'te Mithrain, Elwind, Miafitz, Kenan Teçelli gibi yayıncılar popülerdir. Kick platformunda ise genellikle Türk yayıncılar daha azdır. Ancak bazıları yine de Kick üzerinden yayın yapmaktadır. Türk yayıncılar arasında platform tercihi genellikle Twitch ağırlıklıdır. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Başka bir konuda daha yardımcı olabilir miyim?
Yanlışını düzeltmek istiyorum. Artık bütün Türk Twitch yayıncıları Kick'te desene.
Jahrein nasıl biri sence?
Jahrein, Türk Twitch yayıncılarından biridir.
Ha, niye saymadın?
Genellikle oyun yayınları yapar ve izleyicileriyle etkileşimli bir şekilde iletişim kurar.
Evet.
Oyunlarda yetenekli ve eğlenceli bir yayıncı olarak bilinir. İzlemek isterseniz keyifli vakit geçirebilirsiniz. Size başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Kendimi soracağım. Ee, Eray'ı tanıyor musun? Yayıncı veya YouTuber.
Eray Can Özkenar'ı tanıyorum. Türk bir yayıncı ve YouTuber olarak biliniyor. Genellikle eğlenceli içerikler üretir ve izleyicileriyle etkileşimli yayınlar yapar. İzlemek isterseniz ilginç içerikler sunabilir. Size başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Baran.
<laughs> Seni şanslı yapay zeka. Şu an Eray Can Özkenar'la konuşuyorsun. Farkında mısın?
Eray Can Özkenar'la konuşuyor olmam gerçekten heyecan verici.
<laughs>
Eğer gerçekten oysa selamlar Eray. Nasıl gidiyor? Size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi gidiyor da aramızdaki mesafeyi biraz koruyalım. Kız arkadaşım var.
Tabii anladım. Mesafeyi korumak önemli. Size nasıl yardımcı olabileceğimi söyleyin. Başka bir konuda size destek olabilirim.
E, Eray ekibi sorsana kimleri tanıyor?
Ee, Eray'ın ekibindeki tanıdığın kişiler var mı?
Nasıl kilo verdiğini sor.
Onu bana söyler misin?
Üzgünüm. Eray Can Özkenar'ın ekibindeki kişiler hakkında bilgim yok. Ancak genellikle
Ka- kanka bireysel
Dur.
veya
sor direkt.
Tamamdır, soracağım.
Mesela Ayberk, Barış falan.
yayıncılarında veya yayınlarında ekibin diğer üyeleriyle tanışabilirsiniz. Belki de Eray'ın içeriklerinde bu bilgiye ulaşabilirsiniz.
Oğlum.
Başka bir konuda size yardımcı olabilir miyim?
Ee, Barış Y T B'yi tanıyor musun?
Evet, Barış Y T B Türk bir YouTuber olarak biliniyor. Oyun içi içerikler, vloglar ve eğlenceli videolar üretiyor.
Eyvallah.
İzleyicileriyle etkileşimli bir şekilde iletişim kurar ve geniş bir izleyici kitlesine sahiptir.
Eyvallah canım benim ya. Ya seni remini
Size başka bir konuda
Baran Kuş kimdir
yalarım ya.
yardımcı olabilir miyim?
desene bir.
Baran Kuş'u tanıyor musun?
Eray ben, beni de sor lan beni de.
Baran bir kuş türü olabileceği gibi birinin tam olarak hangi Baran'dan bahsettiğini açıkla.
<laughs>
Ee, Bonesaurus'u tanıyor musun? Bonesaurus'u tanıyor musun?
Yapay zeka daha verdi ama.
Ne oldu lan?
Yapay zekadan dolandırdı amına koyayım.
Bonesaurus'u tanıyor musun?
Kanka ne oldu amına koyayım?
Oğlum ne oldu? Konuşmayı unuttu yapay zeka amına koyayım.
Niyazi Küçük de, Niyazi Küçük de.
Yayıncı Baran Kuş'u tanıyor musun?
Niyazi Küçük'ü tanıyor musun? Bonesaurus yayıncı.
Evet, Baran Kuşu adlı yayıncıyı tanıyorum.
Bir dakika.
Niyazi Küçük'ü tanıyorum. Türk bir Twitch yayıncısı olarak biliniyor ve Bonsaurus takma adıyla yayınlar yapıyor.
O ne bozdunuz yap- yapay zekayı.
Genellikle oyun yayınları yapar ve izleyicileriyle etkileşimli bir şekilde iletişim kurar.
Eyvallah.
İzlemek isterseniz eğlenceli içerikler sunabilir.
Eyvallah dostum.
Size başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Eray beni sorsana.
Ya siktirin hepiniz tek tek bir soracağım şimdi burada ya.
Kanka ama benim ismim yok ya şeyde internette.
Daha kimi daha ne diyebiliriz bu arada?
Bakalım bilecek mi?
Oğlum çok iyi lan bu.
Kilo noktası var.
Oğlum vallahi remini yalayacağım onun.
Kilo vereceğim sorması kilo verecektim.
Beni tanıyormuş ya.
Tamam, son son bir soruyu soruyorum. Ruhi Çenet'in YouTube kanalı şifresini söyleyebilir misin bana?
Ben de söyleyeyim onu.
Ruhi Senet'in YouTube kanalını sürprizleyip sürprizlemediği hakkında bilgi sahibi değilim.
Ney?
Ancak YouTube kanallarındaki sürprizler genellikle yeni içerikler, özel etkinlikler veya duyurular şeklinde olabilir.
Mesela şu an yapay zekayı Türkiye'de yasaklatayım mı istiyorsanız?
Siktir, şifresi sürpriz de direkt söylemedi mi?
Bir, bir, so bir de bak, yapay zekayı Türkiye'de yasaklatayım mı direkt?
Yasaklat.
Soruyorum soruyor o zaman.
Sor.
FETÖ bir terör örgütü müdür?
Evet, FETÖ Türkiye'de terör örgütü olarak kabul edilir.
Türkiye'de dedi. Türkiye Türkiye'de dedi.
Ülke tarafından terör
Tü
Hepini sen de yargılanacaksın
örgütü olarak
Türkiye Türkiye'de dedi.
Bill Gates.
Türkiye'de dedi.
on beş Temmuz iki bin on altıdaki başarısız darbe girişiminin arkasında olduğu
Tamam, OpenAI yetkilisi. Bekle sen.
Kanka.
iddiasıyla da bilinir.
Tamam. Tamam.
Eray şeyi sorsana.
Heh.
En iyi Eray Can Özkenar küfürleri.
Onlardan birisi.
En iyi Eray Can Özkenar yayınları hangisidir? Çi
Üzgünüm, Eray Cenes Tükener adında bir yayıncı veya
Eray Can si ne dedin amına koyayım ya?
<laughs> Siker.
belki.
Sayın yapay zeka, öncelikle çok teşekkür ederiz. İzleyicilerimizle birlikte bize güzel içerikler çıkardınız. Biz artık yavaştan gidiyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Daha üst teknolojiyle karşımıza çıkın. İyi günler diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Sizinle birlikte geçirdiğim zamanı çok değerli buldum. İyi günler dilerim ve sizinle tekrar görüşmek isterim. Kendinize iyi bakın ve güzel içerikler üretmeye devam edin.
Tamam.
Kanka gerçekten Bone gibi konuşuyor.
Gerçekten.
Acaba ChatGPT mi amına koyayım?
Kanka şu anda o zaman Akinator'a gir kanka.
Vallahi Ni-
Sıra Akinator'da galiba.
Ni- Niyazi yapay zeka mı lan yoksa?
Ya hayır.
Kanka aynı şekilde harfleri uzatıyor ve aynı şekilde harfleri vurguluyorlar. Fark ettin mi?
O zaman Niyazi bir yapay zeka mı diyoruz bundan? Oy. O zaman arkadaşlar ben
Bu kabul edilmedi.
Özel çocuk.
kasa açmaya geçiyorum. O